Aklındaki kişi şu anda seni stalkluyor. Daha fazlasını duymak istiyorsan bana mesaj atabilir, danışmanlık alabilirsin. Bu videoyu beğenen, takip eden ve yorum yapan herkese niyet ediyorum. Tek kart aldım, tek enerji, net cevap yapıyorum senin için. Ve enerji alanına baktığımda kişiyle ilgili şu anda yeni başlangıçlar kapıda seni bekliyor olabilir diyor. Çünkü şu anda aranızda bir sorun varsa bile, aranızda bir uzaklaşma varsa bile başta da dediğim gibi kişi seni stalk ediyor. Yeni kart enerjine baktığımda buradaki kupa dörtlüsü bize der ki geçmişle ilgili aramızda problem olmuş olabilir. Ben haklılığımı savundum ama aslında sen de içten içe haklıydın, ben kabul etmedim diyor. Hatalarının bilincine varmış diyor. Kişi ateş grubu, su grubu olabilir ve şu anda sana karşı bir özlem, düşüncesel bir enerji hissediyorum. Özellikle aralığın 10'u 11'ine çok dikkat etmeni tavsiye ediyorum.